Günaydın değerli takipçilerim. Hemen hamurumu yoğurarak işimize başlamak istiyorum. Çünkü benim sabahtan yapıyorum bu işi. Mutfağım çok sıcak oluyor. Öğleden sonra mutfakta hamur işi falan yapmak çok zor oluyor arkadaşlar. Sabahtan hamurumu yoğurup tatlımızı yapalım. Hemen şöyle malzemelerimi hem sayacağım hem de kabıma koyacağım. 2 tane yumurtam var. 2 yemek kaşığı sirkem var. 1 su bardağı sıvı yağım var. Bu bardakla bunun arasında 1,5 bardak sayılır suyumuz var. Şöyle bir çimdik tuzumuz var arkadaşlar. Hamur kendini çok bırakmasın diye. Ben şöyle bir kaşık, bir bardak un koyup onun üzerine de kabartma tozunu koyacağım. Malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Güzel bir tatlı yapacağız. Günüm var. Güne yapacağım. Çok güzel bir tatlı oluyor. Büyük bu ünlü şeyler, otellerde, yıldızlı otellerde çok görünen bir tatlı. Yani oralarda çok oluyor. Ben de çok seviyorum. Evde de devamlı yaparım. Hem de böyle kıyır kıyır güzel bir tatlı yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumu güzelce yoğurdum. Şöyle şu katılıkta bakınız. Biraz da hava çok sıcak olduğu için kendini bırakacaktır. Yarım saat hamurum bu şekilde dinlensin. Ondan sonra pazılarını tutmaya başlayacağız arkadaşlar. Yarım saat dinlenmesi lazım. Evet arkadaşlar, hamurum yeterince dinlendi. Şöyle hamurumu aldım. Eşit parçalara böleceğim. <clears throat> Bakın kendini nasıl bırakmış, ne güzel olmuş arkadaşlar. Hamur dinlendiği zaman kendine geliyor. Göz göz olmuş, sanki mayalı hamur gibi. Şöyle şu şekilde pazılarımızı yapalım. Evet arkadaşlar, hemen şöyle hamurlarımızı, pazılarını yaptım. Şöyle küçük küçük tatlı tabağı şeklinde açıp dinlendireceğiz yine. Ben bunları yapana kadar güzelce ilk baştan yaptığımı açmaya başlarız. Şöyle yaptım. Şöyle şu incelikte şöyle tepsimi hafif de unlayayım, birbirine yapışmasın. Şöyle unla açıyorum. Daha nişasta kullanmadım arkadaşlar burada. Şöyle unuyla açayım.
Kolay bir tatlı. Hem de çok lezzetli oluyor. Böyle görünüşü de güzel. Evet, tepsi gidiyor bu. Şöyle yapalım. Birbirine yapışmayacak şekilde hepsini de güzelce hazırlayayım arkadaşlar. Sizi fazla tutmayayım. Evet arkadaşlar, ben hamurumu açmaya başladım. Bir tanesini de sizinle beraber açalım. Dediğim gibi mutfağa güneş gelmeden açmaya çalışıyorum. Çok bunaltıcı bir sıcak var. Şöyle hamurumuzu, ceviz parçası kalmış, hamuru yırtmasın. Önce küçük oklavamla, sonra büyük oklavamla hamurumu büyütelim. Bir taneden iki tabak, iki porsiyonluk oluyor arkadaşlar. Yani bir hamurdan cevizler kalıyor. Ceviz de deliyor masada. Kaç tane önceden ben açtım. Yırtığı deliği önemli değil ama şöyle oklavamı değiştireceğim. Evet, hamur dinlenince güzel açılıyor arkadaşlar. Mutlaka hamurumuzu açma işleri yaparken yufka bile yapsak hamurumuzu dinlendirelim. Evet arkadaşlar, şöyle hamurum incecik. Sofranın deseni çıkıyor. Görünüyor. Bakın şöyle açtım. Karışık cevizle fındık karışımını da böyle üzerine döktüm. Bıçağımı arıyorum. Şöyle ortasından da kestim arkadaşlar. Kesmeye bıçak geldi elime, tam şansıma. Şu şekilde şöyle bakınız. Şöyle katlıya katlıya şöyle çevire çevire en sonunda şuradan çeviriyorum. Bakın gül gibi oluyor. Tam bir porsiyonluk. Şunu da aynısı. Yine böyle çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle bir uzunluk. Evet. Bu da tam bir porsiyonluk. Şöyle tepsimi ben açtım. Evet. Şöyle koydum.
Şunu şuraya almak istiyorum. Şöyle gevşek olsun. Araları da güzel kızarsın. Evet arkadaşlar, tatlının görünüşü de güzel, lezzeti de güzel oluyor. Mutlaka tavsiye ederim. Bakın, yağını vereceğim, fırına koyacağım. Görünüşü gül gibi kat kat, çıtır çıtır çok güzel bir tatlı olacak inşallah. Bıçağımı alıyorum. Şöyle ortasından da kestim arkadaşlar. Kesmeye bıçak geldi elime, tam şansıma. Şu şekilde şöyle bakınız. Şöyle katlıya katlıya şöyle çevire çevire en sonunda şuradan çeviriyorum. Bakın gül gibi oluyor. Tam bir porsiyonluk. Şunu da aynı. Evet arkadaşlar, tatlımın artık pişirme zamanı geldi. Ben şöyle ortalığı kaldırdım. Hemen şerbetini yapalım. 1 litre su koydum arkadaşlar. Yine 1 litre şeker koyuyorum. 1'e 1. Şöyle ocağımın altını da yaktım. Şerbetimi soğuk vereceğim. Tatlım da soğuk olacak. İkisi de soğuk olacak arkadaşlar. Şöyle vita yağımı da erittim. Yeterince yağını koyalım. Ben bol yağlı severim tatlıları. Güzel olur daha doğrusu bol yağlı. Kıyır kıyır. Hemen şöyle küçük kepçem vardı, bulamadım. Büyüğüyle idare edelim. Önceden hazırlamazsan öyle ararsın Lale. Evet. Şöyle tatlımı her yerine gelecek şekilde 170 derecede açacağım arkadaşlar. Hemen böyle bir ısınmaya başlıyor da böyle bir kaynamaya başlayınca 160 dereceye indireceğim fırını. Çünkü güzel pişsin içleri, kıyır kıyır olsun. Böyle çatalı bastığımız zaman kurabiye gibi dağılsın. Böyle porsiyon porsiyon böyle ikram etmesi de kolay oluyor. Yani bunun hepsini birden ben tatlayamam derseniz zaten şerbet soğuk, tatlı soğuk. İkisi de soğuk olduğu için arkadaşlar koyun dolaba. Canınız akşamları istedim iki tane tatlılayın yiyin. Evet. Şöyle tatlımı üzerine gelecek şekilde şerbet şeyini, yağını verdim. Evet. Şimdi fırınıma atıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tatlım fırından çıktı. Bakın nar gibi kızarmış. Öyle güzel kabardı ki. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi tatlım da buz gibi soğusun. Şerbetim de çıkardım. Onu da buz gibi soğutacağım. İkisini de soğuk vereceğim. İkisi de soğuk olacaklar. Kıyır kıyır olsun diye arkadaşlar. Korkmayın içine şerbet çekmez diye. Gayet güzel çekecek. Daha da fazla çekecek. Bakın şöyle bir tanesini de alttan göstermek istiyorum. Çok sıcak şeklini. Böyle porsiyonluk tatlılarımız hazır arkadaşlar. Bir tepsi daha yapmıştım ben. Onun da şekli başka şekilde. Onu da pişiriyorum şimdi fırında. Hepsini pişirince göstereceğim arkadaşlar. Hamurum artınca bir tepsi daha yaptım. Evet arkadaşlar, tepsimin ikisi de pişti. Gördüğünüz gibi bunu da sarma, dolama yaptım. Yakınlaştığı zaman biraz matlaştı rengi. Şöyle uzaktan tutayım. Şerbetim iyice soğusun. Bunu tatlayacağım. Günüm var demiştim arkadaşlar güne. Bunu da çocuklar için yaptım. Bakalım biraz şerbeti soğusun. Şerbetini vereceğim. Evet arkadaşlar. Tatlım tamamen soğudu. Buz gibi. Yani soğukluğu tamamen soğuk. Şerbetim de aynı şekilde buz gibi soğuk. İkisi de soğuk olarak koyacağım. Kıyır kıyır. Öyle güzel bir tatlı oluyor ki arkadaşlar. Hiç kesinlikle sıcak koymayın böyle tatlılara. O zaman içi hamur oluyor. O televizyonda gördüğümüz ünlü şeylerin inanmıyorum ben ona o şekilde. Bizim evde yapılan tatlılara soğuk şerbet. Ne kadar soğuk o kadar kıyır kıyır. Bilmiyorum artık onların içinde ne vardır ne yoktur. Onlar kaynaya kaynaya koyuyor. Gerçi onların da içi yine yumuşak oluyor ama artık onlara da dil uzatmayayım. Şimdi bana kızarlar. Şöyle şerbetimi güzelce yedirdim ama çıtır çıtır olacak. Hemen yarım saat içinde arkadaşlar tatlım hazırdır. Ben bunu tatlıladım. Yarım saat sonra da ikram edeceğim. Öğleden sonra da arkadaşlarıma günüm var demiştim. Gün için yaptım. Şöyle bir tanesini şöyle bak kıralım. Tabii yarım saat sonra içine alacak şerbetin de çıtırtısını duyun diye gösteriyorum arkadaşlar. Bakın içi de çok güzel kızardı. Şöyle koyayım. Yine şerbetini çeksin. Onu ben yerim artık kenarda. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.